Yani adam dini konularda gerçekten zır cahil bir adam ya. Ne konuştuğunu kulağı duymuyor mu? Ben de anlamadım. Kağıda yazıp da önünden okuyor, okutuyorlar mı bunu? <laughs> Kendi kafasından diyeceğim ama bir adam bir konuda bu kadar başarılı olup bir konuda nasıl böyle saçmalayabiliyor anlamıyorum. Diyor ki İslam birleştirildi diyorlar diyor. Bunlar diyor birine diyor Şii diyor, birine diyor Selefi, Vehhabi diyor. İşte yok birine ateist diyor, yok şunu diyor, yok bunu diyor. Hani birleştirme nerede diyor. Yani şimdi adamın kafa yapısına bak. Bak İslam birleştirir de bir adam sana diyorsa ki mesela Kur'an-ı Kerim'in emrettiği bir şey bu böyle bir şey yok diye inkar ediyorsa sen bu adama şunu mu diyeceksin? Gel sen de Müslümansın mı diyeceksin? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şefaat vardır diyor Müslümanlara. Bir adam da şefaati inkar ediyorsa bu adam kafir olmuş oluyor. Sen buna diyeceksin yok yok sen kafir olmadın gel sen de Müslümansın deyip birleştireceksin mi? Sen bu adamı kandırmış olacaksın. Bu adam bu inançla giderse cehenneme gidecek, imansız ölecek. Sen bu adama ne dersin? Senin bu konuşman, bu görüşün, bu inancın İslam'a aykırı, dinden çıkaracak bir şey. Sen ayeti inkar etmiş oluyorsun. Delilleri ispat edersin. İman ederse, inkarından vazgeçerse gel dersin. Yoksa bak sen yanlış inanıyorsun. Müslüman değilsin. Bu şimdi birleştirme olmamış mı oluyor? Sen doğruyu söyleyeceksin tabii ki ona. Gel sen de Müslümansın dersen asıl o zaman adamı kandırmış oluyorsun. Yani bu Şii dediğin adamlar Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'e kafir diyor. Düşmanlık yapıyorlar. Peygamberimizin hanımı Hazreti Ayşe annemize kötü kadın iftirası atıyorlar. Aa siz de bizdensiniz gelin İslam birleştirir siz de gelin yanımıza mı diyeceksin? Lan biz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'i seviyoruz. Hazreti Ayşe annemize annemiz diyoruz. Bunlar iftira atıyorlar. Nasıl böyle bir şey diyebileceksin? İslam birleştirir diye o sapıkları yanına mı alacaksın? Sen asıl Osmanlı tokadını ölünce yiyeceksin bu kafayla gidersen. Peygamberimizin hanımına Ayşe kötü kadın iftirası atana sen nasıl öyle bir şey diyebileceksin? Kur'an-ı Kerim'de 18 ayetle onların attığı iftirayı Allah-u Teala şey yapıyor, yalanlıyor, namussuz şey olduğunu Allah-u Teala buyuruyor. İftira attıkları yani bir sürü şey var 18 ayetten bakabilirsin. Ayeti inkar etmiş oluyorlar. Dinden çıkıyor o şekilde. Sen nasıl diyeceksin ki İslam birleştir ya siz ne derseniz deyin gelin yanımıza mı diyeceksin haşa. Vehhabi style, Selefilik, İngiliz paravan şirketleri. Allah-u Teala'ya mekan isnat ediyorlar. Yaratılmışlara benzetiyorlar haşa. Müteşabihleri kafalarına göre yorumluyorlar. Ne psiko? Dur bakayım. Pambık şekeri. Yani psikocuğum. Psikolog İzzet Güllü. Yapma bunu. Kendine sıkıntı veriyorsun. Bak bir de diyor ki ben milleti diyor benim videolarımı izleyip kimse ateist deist olmuyor arkadaşlar diyor. <laughs> Adam resmen komedi ya. <laughs> Benim videolarımı izleyip de kimse ateist deist olmuyor arkadaşlar diyor. Hatta diyor benim videolarımı izleyip de diyor tekrardan İslam açısından bile oluyor. Sen Müslüman dinden çıkartıyorsun. <laughs> Ne ateist deisti ya. Sen Müslüman diyen bir insan senin dediklerine inansa dinden çıkıyor, imandan çıkıyor zaten. Nasıl bir kafa yapım var? Şeriatı inkar ediyor arkadaşlar. Casiye suresi 18. ayet-i kerime. Kur'an-ı Kerim'e bakın. Casiye suresi 18. ayet-i kerime. Bir ayette vardı, ismini unuttum şimdi.
Şeyine. Yani bakın orada Allah-u Teala direkt emrediyor zaten. Bununla hani bu adam bunu inkar ediyor. Kafasına göre yok şeriatı diyor, kendi kafalarına göre şeyler, hükümler koymuşlar diyor. Allah Teala'nın koyduğu hükümleri, Peygamberimize Allah Teala'nın bildirdiği hükümleri sanki insanlar uydurmuş gibi göstermeye çalışıyor. Psiko, psiko. Bilmiyorum arkadaşlar, herkes tabi adamın aklı başında gibi görüyorsun da bazen bakıyorsunuz böyle çok profesör insanlar, kendi alanında çok başarılı insanlar ateist olabiliyor. Bir insan bir alanda çok başarılı diye lan diyorsun ki lan bu adam profesör olmuş, çok akıllı olması lazım ama bir bakıyorsun ateist adam.